Ve bugün karşınızda Doors But ama speed run. Evet, sizinle birlikte şimdi kronometreyi ayarladık. Ama aynı anda yapmam lazım. O zaman başka bir telefondan mı ayarladım? Doğru lan. <laughs> Orada kronometrelik yer var ki. Doğru. Tamam. Kronometreye gerek yok o zaman arkaya açmama. Bu arada Doors But versiyon 2 asla gelmeyecek. Bunu bilin. Asla gelmeyecek çünkü oynayamıyorum oyunu. Oynanmıyor. Ben sadece Doors But versiyon 1 oynayabiliyorum. Onu fark ettim. O kadar alışmışım ki Doors But versiyon 2'ye bir girdim. 5 dakika oynadıktan sonra bir daha şey yapamadım. Çünkü her saniye öldüm. Rush'a falan hep öldüm. Anlamadım çünkü benim basmadı. Gerçi onu da yavaş yavaş öğreniyorum. Doors But'u da aynı şekilde oldu. Yalan söylemeyeceğim ben yani. Evet, ben yalan söyleyemiyorum. Bu arada TikTok'ta artık yüzümü gösterdim. Yüzümü görmek istiyorsanız şey yapın. Linçlemeyin beni çocuk görünümlüyüm diye. Ne yapayım oğlum? Yemekliyim hala. Benim suçum mu? Ha? Benim suçum mu? Bunu doğruyu söyleyeyim bana. Neyse, artık oradan yüzümü görebilirsiniz. Buradan ne gelirse seslerim kanka. Ne yapayım? <laughs> Gösteresim geldi. %88 oy.
Yanlış yaptım. Dakika bekleyin. Ölüp gel. Evet, Seek adam öldür beni Pikachu. Öldürdü. <laughs> Pikachu'muz bizi öldürdü. Evet. Şimdi nereden giriyorduk oraya? Buradan giriyorduk. Girdik buraya. Açılmıyor. Ha, açtık. Buradan mıydı buradan? Buradandı herhalde. Ve evet, speedrun'a başladık arkadaşlar. Asla durmamaya çalışacağım. Yani rush ve şey dışında. Hemen böyle koşarak gideceğim. Asla çekmecelere de bakmayacağım. Burada sesim kötüyse özür dilerim. Kötü geliyorsa özür dilerim. Seek, seek demişim. Kulaklıkla konuşuyorum şu anda çünkü ölmemek istiyorum artık. Ölürsem oyun biter. Oyun benim için bitmiştir. O sırada benim oyunun şekli. Şaka şaka. Öyle bir şey yok. Oyunu her zaman seveceğim. Bu kesin. 38 saniye oldu ve birinci Seek'i geçtik. Hemen buraya giriyoruz. Geldi git. Aa, öldüm. Hayır. Neyse, bir daha. Arkadaşlar. Bir daha dedim, hakkım var yani. Sonuçta demedik ki.
Hayır, sine çipe girdin değil mi? Allah'ım. Deliriyorum. Allah'tan yüzümü kameraya çok tutmuyorum. Neyse dur. Şurada öleyim 2 dakika hemen. Bu arada arkadaşlar videodayım. Evet, videodayım. Videoda olmuyorum bazen. Mal mal konuşup ondan sonra bir bakıyorum videoda değilim. Ehe diye kalıyorum. <laughs> Diye kalıyorum. Ondan sonra videoyu başlatıyorum. Seek adam gel de öldür beni. Hadi izin vermedi. Öldürüyor. Her türlü öldürüyor aga. Hani mesela yürürken bir adım bile olsa full şeye bağlı. Hani bizim olduğumuz yöne bağlı. Hemen koşuyoruz. Bugünkü amacımız oyunu bitirmek. Evet. Belinay. Kaç harfli? 7. 7 kere 7. 49. 49. Oyuncu kim? Ne bileyim ben. Yoksa Belinay ne bileyim ben olabilir mi? Ben de bilmiyorum. <laughs> 49. oyuncu kim? Harbi söyleyin bana. Bilmiyorum. Biliyordum söylemezdim. Biliyordum bu oyunu söylemezdim ha. İttiriyorsun birader, ittiriyorsun. Ben bundan koşarak gidiyorum. Tey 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 amır ve. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın dostlarım. Öleceğim. Farkındayım. Öldüm. Yeter artık. Şunu yapabilir miyim artık? Ellerim kremli. Aşırı şey şu an. Bir dakika, onu şu an düzeltiyorum. Ekranımı sildim. Oyun mu dondu? Ha, tamam. Evet, speed run yapmaya gidiyoruz. İlk oyunu bitir. Abi bir ara çok farklı şeyler yapmak istiyorum da. Aklıma hiç fikir gelmiyor mesela. Hiç ölmeden doğrusu bitirmek istemiyorum çünkü ölürüm ben. Bu konunun hakkında şey değilim. Tey tey yani. Tey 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 I what's the dynamite. Bize gelip oyun oynar. Her seferinde bu oyun bunu diyorum ya. Bakın abi. Oyun eğer hızlı oynuyorsanız 20. saniyelerde falan C2'desiniz. 10 saniyede oyunu bitiriyorsunuz. Yani C2 bitiriyorsunuz. Hızlı geliyorsunuz tabi. Hızlı gelmiyorsunuz. Orasını ben nereden bileyim kardeşim. Neyse boş verin. Koşun buradan. Full koşacağız. Yani bugün full koşmaya oynuyoruz. Ve kapınızı açık bırakın ki geçip geçmediğini öğrenin. Hani mesela ses kapalı oynuyorsanız benim gibi. Ben video çok ses gitmesin diye öyle oynuyorum. Bir dakika oldu ve birinci dakika olarak şu an 49 2 85 Enter. 17 saniyede oraya geçiyorsunuz. Bunları bu arada hesaplayacağım. <laughs> Şaka şaka, o kadar da hesaplayacağım değilim. Abi ama bir saniyede 56 tane şey. Ambush geldi geçti. Professional. Ambush geldi geçti. Son saniye girdim dolaba, gördünüz değil mi? Ölüyordum bu arada, çok korktum. İçime girdi. Kim içime girdi oğlum? Şimdi son gelişe geldi gitti. Evet. Son gelişi çünkü ışıklar böyle yavaş yanıp sönmeye başlıyorlar. Artık. Bu arada sonu abi, son bence aşırı böyle kısa. Dokunuyorsun. Mesela açıksa eğer şansını o elevatörün kapısı. Açıksa gidiyorsun direkt anahtarı almadan falan. Böyle şey yapıyorsun. Kısacık orası. 3 dakikada oyunu bitireceğiz lan. Onu fark ettim. T T T T T I like you mama. Ölmeme dileğiyle. Lan dur. Ölüyorduk. Ölmeme totemi alaydım keşke yanıma. Ölmeme totemim. Ege. Şaka şaka. Şaka lan şaka güldü. Burada inşallah kayıttayımdır ha. Vallahi bak kayıtta değilsem öldürürüm ben bu programları falan. Aa, canım gitti. Neyse çok da sıkıntı değil. Bu arada bakın buradan sonraki odada bir tane tablo olacak. Evet. Bu arada Rush geliyor. Rush'ı ölürsem küfür ederim. Rush'la birlikte gidiyorsun. Evet. Buralardaki bir yerdeki odada eğer ki ışık yanıp sönüyorsa, bunu geçtikten sonraki bir odada eğer ki ışık sönüyorsa halt geliyordur. Buradan sonraki. Evet burada. Halt gelecek abi. Hiç sevmiyorum şu haltı ya. İyi halt yemiş yani gerçekten. Bunu oyuna eklerken iyi halt yemişler. Koş. Burada vitamin alsaydım keşke. Burada koş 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 koş. Geçtim. Yaşasın. Çeyrek canım gitti ama olsun. Bir şey yok. Bakın oralara. Hani belki şey çıkarsa hemen böyle elevator açıp hemen böyle şey. Evet. Son odadayız. Geldik. Geldik yine zurnanın zort dediği yere. Bu arada kapı açıkmış iyi bari. Geldik buraya. Ne yapıyorsun lan figür? 50 kere gördüm seni. Yemin ediyorum senden nefret ediyorum artık çocuk. Speedrun yaparken ben. Dur lan. 10 seconds.
Bye bye velet. Vay vay. Bitti. 4 dakika 34 saniye. 4 dakika 34 saniye 82 salisede oyunu bitirdik. Evet arkadaşlar, bu arada speedrun'ı da yapmış olduk. Sağ olun. Sağ olun. Alaka. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Hani like atıp abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza bekleriz. İstediğiniz Doors, Butbat ya da başka oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. TikTok'umu da takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.